İkincisi, devlete dönüyorum. Kooperatifçilik devletin politikası olmalı. Neden olmalı? Devlet bugün gıda ürünlerinden yarısından vergi toplayamıyor. Yani kayıt dışı ekonomide e, bir de haksız rekabet var.
Evet.
Bakın şu gördüğünüz ürünleri ben e, diyorum ki niye bizim sucuğumuzu almıyorsunuz diyorum.
Evet. Evet. Evet.
Başkanım diyor, şimdi ben sizden diyor sucuk alırsam diyor fatura kesersiniz siz diyor.
Evet.
Bakın evet, ben faturası satamam ki.
Evet. Tabii.
Şimdi bu fatura kesmeyle bunun K D V'si nereye gidiyor? Devletin cebine.
Hı hı.
Ben ayda iki milyon lira hocam devletin cebine para sokuyorum. Bakın devletin e, verdiklerinin fazlasını geriye alıyor. Bir, haksız rekabet ortadan kalkacak. İki, asıl önemlisi hani planlama dedik ya, veri oluşacak. Hangi ürün ne kadar üretildiğini bileceksiniz ki üretimin fazlalık mı var, eksiklik mi var tespit edebilmeniz için bu veri oluşacak. Bunun için önemli. Üreticinin en büyük sorunlardan birisi pazarlama sorunu.
Evet.
E, o pazarlama güvencesi güven için kooperatifleşme önemli.
Hı hı.
Asıl konu sizin konunuz. Siz bu işin e, profesörüsünüz. E, çocukları dersi bunu anlatıyoruz. Gıda güvenliği, gıda güvenliği diyoruz.
Evet.
Bakın e, inek memesinden değil, inekten başlıyor gıda güvenliği. Yani bu üretimi yapan tesislere denetlemekle gıda güvenliğini sağlayamazsınız.
Tabii. Tohumdan başlar. Tabii tabii. Kesin tohumdan başlar gıda güvenliği.
Bu sucuğun yapıldığı etin, e, kestiğiniz hayvanın sağlığından başlıyor gıda güvenliği. Doğru mu hocam?
Tabii tabii.
Yani bunu siz bunu siz e, denetlemenizi için verin kooperatiflere bu sorumluluğu e, ve gıda güvenliğini de kendinden e, sağlamış olacak ve bu kooperatifler devletin büyük bir yükünü almış olur.
Tabii yemden başlıyor. Yem, yem tohumundan başlıyor. Hı hı.
Bizim yaptığımız gibi biz şu an e, iki bine yakın ortağımızın sütlerin hepsini tek tek kontrol ediyoruz hocam. Tek tek kontrol alıyoruz. E, laboratuvarımız var. Bu, bu sistemi kurmakta sizin de çok büyük katkılarınız oldu kooperatifte. Sizden e, çok şey öğrendik.
Estağfurullah.
E, yani biz bugün sofraya gelinceye kadar tamamen kontrolümüz altında bu insanlara bu ürünleri sunuyoruz.
Hı hı.
E, güvenli gıdayı sunuyoruz. Bunu da e, sağlanması kooperatifleşme.
Hı hı.
E, şimdi dünyada teknoloji e, yakalamak zorundasınız hocam tarımda. Müthiş bir rekabet var. Teknolojik müthiş bir gelişmeler var dünyada. E şimdi bunu yakalayamazsanız işte zamanında biz pamuğu elle çapalardık, elle toplardık.
Evet.
Ama Yunanistan'da adam tek başına beş yüz dekar pamuk üretiyordu. Hiç işçi kullanmadan. E, makinelaşmış. E şimdi e, sen ilkel usulle yaparken e, teknolojiyi getirmiş olan çiftçiyle benim çiftçim nasıl rekabet edecek?
Hı hı.
E, peki bugün Türkiye'deki bizim çiftçimizin yüzde sekseni o teknolojiyi tek başına ulaşması mümkün değil.
Mümkün değil.
Bugün bir milyonun üzerinde makineler var.
Mümkün değil.
Nasıl alsın çiftçi?
Hı hı. Evet.
İşte bizim kooperatifimizin bugün bir buçuk milyonluk makine var. elli beş tane makinemiz var.
Bir farkı var.
Ee, en küçük üreticiyi dahi, çiftçimiz dahi Bu makineleri e, işte en son drone aldık mesela ilaçlamasına kadar.
Hı hı. Kullandırıyorsunuz. Evet, onu soracaktım.
E, yani e, onların e, bu hizmeti veriyoruz.
Drone aldığını diyecektim.
Yani en küçük üreticiyi teknolojiyle buluşturmayı sağladık. Bunun için kooperatifleşme.
Hı hı. Bunun için cüzi bir ücret alıyorsun değil mi? Yani çok çok maliyetine yapıyorsunuz tabii.
Tabii tabii biz bunun maliyetini yapıyoruz. Kesinlikle. Bakın bizim hocam kooperatif ortaklarımızdan kooperatif ortaklarımızdan hiçbir şeyden e, kar amacı gütmüyoruz.
Kooperatif mantığı budur zaten. Kâr almıyorsunuz.
E, süt alıp satmakta da.
Hı hı.
E, hatta orada süt fiyatlarının üzerine üç beş kuruş da ekliyoruz. Süt fabrikamızın kazandığı paranın bir kısmını da süt fiyatlarını üç beş kuruş da ekleyerek veriyoruz.
Hı. Hı. Üreticiye çeviriyorsunuz.
Çünkü o fabrika onların e, sırtında yaptık biz.
Tabii.
Onların katkılarıyla yapıldı. E, ben çünkü göreve geldiğimde ortaklarıma şunu söylemiştim. Arkadaşlar ben size para vermeyeceğim. Ben size para kazandıracağım demiştim. yirmi yıldır hiç para, kar payı dağıtmadık biz.
Hı hı.
E, ortaklarımız da sağ olsun güveninden dolayı hepsi sermayenin e, aktarılmasını e, yönünde karar alıyorlar.
Aktarıldı.
Biz bu kaynaklarla durmadan ama makine alarak ama yatırım yapıp e, işte et tesisi, süt tesisi kurarak onlara tekrar geri e, para kazandırma konusu, koruma konusunda işlevsel bir hale getirdik bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu ben şu an Tarım Bakanlığımıza söylüyorum. Diyorum ki Sayın Bakanım, ben çiftçiye para veren değil, para kazandıran bir Tarım Bakanlığı istiyorum.
Tamam. Hı hı.
E, diyerekten anlayış bu olmalı. Yani o, ama bugüne kadar hep popülist politikalarla ben kırk yıldır işte ben iktidara gelirsem e, borçları sileceğim, faizleri sileceğim, ben daha çok para vereceğim.
Hı hı. Hı hı.
E, hocam bugün bu çiftçinin faizini silmek çiftçi kurtulmaz. Yani çiftçinin bugün sorunları bir kere önce tespit etmek gerekiyor. E, çiftçimiz ne istiyor? Bir kere onlardan e, onları dinlemek gerekiyor. Benim çiftçim emeğinin karşılığını almak istiyor.
Tabii. Man- no, normal.
Para kazanmak istiyor çünkü en zor meslek. Bakın herkes sıcacık yatağında yatarken sabahın ezanında kalkıyorlar ineklerini sağmak için, bu soğukta kolay değil.
Evet.
Hiçbir sosyal güvenceleri yok. Hiçbir sosyal yaşamları yok. üç yüz altmış beş gün bu.
Ya.
Bayramın birinci günü dahi o inekler sağılacak.
İnek sağıyor. Tabii tabii.
Şimdi e, emeğini karşılığını almak istiyor. Üretimini pazarlama güvencesi istiyor. Yani bir kere benim çiftçim ektiği zaman acaba satabilir miyim korkusu olmamalı. Bunun da çözümü kooperatifler kanalıyla sözleşmeli üretimdir.
Hı hı.
Alım garantisi vermektir.
Hı hı hı.
Peki bakanlığımız bunun neresinde olmalı? Şunu açıklamalı bütün çiftçilerimize planladıktan sonra. Hiç kimse korkmasın. Ürün değerinde satılmadığı takdirde aradaki farkı ben vereceğim demeli.
Hı hı.
Yani bakın bu, e, bu zararını ben karşılayacağım demeli, o üretici mağdur edilmemeli.
Tamam.
Neden edilmemeli? Üretici bir yıl içinde bir defa olsun bir yara aldığı zaman, zarar ettiği zaman o zararını e, kapatmak için gidip bankadan kredi alıyor.
Evet.
Ondan sonra bir dahaki yıl para kazansa bile kazandığı para artık bankalara gidiyor.
Hı hı.
Bakın o destek için ayrılan paralar Çiftçinin cebini karıştıran para yok. Nerede bu paralar? Onun için e, işte bunu yapabilirsek ne olur? Çiftçilik güvenceli bir meslek haline gelir. Bakın, güvenceli bir meslek haline gelir. O zaman çiftçi çocukların, gençler kız vermeye başlarlar.
<laughs>